Google Translate'i ben de çok kullanıyorum. Benim de bilmediğim 9 harika özelliği varmış. Bunları bir video olarak takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Birincisi, doküman yükleyebilirmişiz ve tamamını istediğimiz dile çevirtebilirmişiz. Mesela İngilizce PDF makale yüklüyoruz, tamamını Türkçe'ye çeviriyormuşuz. Nasıl peki? Şurada dokümanlar varmış. Buraya tıklayınca bilgisayarınıza göz atın geliyormuş. Oradan vay, bir tür doç bile var. Bir sürü doküman türleri var yani. Çok güzel bir özellikmiş bu. Birinci özellik bu. İkiye geçelim. Bilmediğimiz kelimelere favorilere ekleyerek istediğiniz zaman Excel formatında dışarı aktarabilirsiniz. Bunu daha önce görmüştüm ben. Bunu biliyordum yani. Güzel bir şey ama bu da güzel. Yani kelimeyi ne yapıyoruz? Şuradan ekliyoruz yani. Eklediğimiz zaman baktığımız kelime, daha önceden bakmış olduğumuz kelime buraya kaydedilmiş oluyor yani. Ve onu da Excel olarak tekrar dışarıya aktarabiliyoruz. Üçüncü özellik, Tap to Translate özelliği ile telefonunuzda istediğiniz uygulama üzerinde anında çeviri yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Tap to Translate özelliğini aktif etmek ve bilmediğiniz kelime üzerine çift tıklamak. Demek ki Tap to Translate dediği Google Translate'in bir özelliğiymiş. Onu aktif edersek herhangi bir uygulama üzerinde bilmediğimiz kelimenin tercümesini bulabiliyoruz. İnternet olmaksızın yani offline olarak da kullanılabilirmiş yani Google Translate. Tek yapmanız gereken daha öncesinden dosyaları indirmek. Daha öncesinden dosyaları indirmekmiş. Nasıl yapıyoruz peki? Şurada çevrim dışı çeviri diye bir şey var. Çevrim dışı çeviri. Buraya tıklıyoruz. Buradan da şuradan da dilleri ekliyoruz. Yani hangi dillerde çeviri yapmak istiyorsak onları ekliyoruz. Ve böylece internet kesildiği zaman, internet yokken de kullanabiliyoruz. Mesela burada Arapça da var. Arapça da var burada. Arapçayı da ekleyebiliriz. Arapça, Türkçe, İngilizce, bunlar diğer diller de var. Güzel. Evet, bir diğer özellik de internet sitelerinde bilmediğiniz sitelerin üzerine gelerek, internet sitelerinde bilmediğiniz sitelerin üzerine gelerek tek dokunuşla ister kelime çevirisi, isterse cümle çevirisi yapabilirsiniz diyor. Evet, bakın burada bir tane mesela İngilizce bir metin var Wikipedia'dan. Burada mesela tıkladığınız zaman kelime çevirisi yapıyor ya da metin çevirisi yapıyor. Tamam. Güzel. İnternet sayfalarını istediğiniz dile çevirebilirsiniz. Sayfa çevirisi yani. Mesela bir Arapça sayfayı çevirebiliyorsunuz yani. Bir tane deneyelim mesela.
Mesela burada El Cezire'nin bir haber metninin linkini buraya yapıştırdım. Burada Türkçe istiyorum. Burada dili algıla dedim, yani Arapça. Sonra çevir dedim mesela şu metni. Bu metni ne yapıyor? Mesela bakalım buraya 20 sene sonra Afganistan Savaşı'ndan 20 sene sonra Amerika Bagram üssünü Kabil hükümetine teslim ediyor ve Taliban memnun. Bakalım şimdi. İşgalden demiş, yani gazv işgal demiş. 20 sene sonra Amerika Bagram üssünü Kabil hükümetine devretti ve Taliban bunu memnuniyetle karşıladı. Güzel, doğru. Böyle çeviri yapılabiliyor yani. Başka mesela bir çeviri yapalım. Vasatı Afganistan. Mesela şurada şuraya mesela bunu alıyoruz. Linkini şuraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman çevirdi. Bakalım önce şuradan. Afganistan Taliban ilan ediyor. Onlarcasının teslim olmasını, savaşçının, hükümete ait askerin yani. Yani Taliban hükümete ait onlarca askerin teslim olduğunu duyurdu. Washington söz veriyor, yani taahhüt ediyor. Güçle, kuvvetle dayatılan herhangi bir hükümeti reddettiğini taahhüt ediyor. Bakalım çeviriye. Taliban hükümet düzinece hükümet savaşçısının teslim olduğunu duyurdu. Burada aşarata düzinelerce demiş. Doğru. Güzel, güzel. Evet. Ve Washington zorla dayatılan herhangi bir hükümet reddetme sözü verdi. Aynen, evet. Doğru. Bu şekilde çeviriyor. Burada. Tamam, bu şekilde yani. Çeviri bu şekilde yapılıyor. Diğer bir özellik de telefon kamerası ile anında çeviri yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kamerayı açıp çevirtmek istediğiniz metne gelip fotoğrafını çekmek. Diğer özellik konuşarak aynı anda istediğiniz dile çeviri yapabilirsiniz. Allah Allah, konuşarak. Tek yapmanız gereken mikrofona basmak ve konuşmak. İlginç. Bu çok güzelmiş. Dokuzuncu özellik de kelimelerin nasıl telaffuz edildiğini öğrenebiliriz diyor. Evet, bunu biliyoruz. Ben bunu daha önce de uygulamıştım. Bir tane telaffuz için bir örnek yapalım. Mesela ben katıl dedim buraya Türkçe. Arapçası verdi indamme diyor. Telaffuzunu dinleyelim.
انضم.
Güzel telaffuz. İndamma diyor.
انضم.
Peki evet, paylaştı diyelim. Paylaşmak diyelim mesela. Paylaşmak. Şareke diyor.
شارك.
Ha, bunu isim fail okudu.
شارك.
Şarikun dedi. Şarake demesi lazım aslında.
Peki paylaştı diyelim. Fiil mazi yapalım. Bu sefer isim fail verdi.
مشترك.
Müşterek ortak demek. Evet. Yani tam karşılığını bulamayabiliyor. Bu da normal yani. Olabilir bu kadar. Ama yani telaffuz yapıyor. Telaffuz yapıyor. Güzel. Bir de döküman örneği yapalım şimdi. Bir de döküman yani tercüme ettirelim. Evet. Dökümanlara tıkladım. Burada DOCX, ODF, PDF, PPT yani bunlar tercüme yapabildiği dosya türleri yani. Bunlar da yapıyor. Mesela Word belgesi var, PDF var, PowerPoint sunumu var, text falan, evet hepsi var. Tıklayalım buraya. Buradan hemen ne yapıyoruz? Şuradan bir tane PDF seçiyorum mesela ben. Çevir diyorum. Bakalım ne yapacak. Az önce dili seçmeyi unuttuk. Bir daha yapalım şimdi. Türkçeden Arapçaya çevir. Evet. Es-sekafetü vel hadaratul İslamiyetü lem yebniha illel Arap. Tabi tercümesi pek güzel değil. İnneha leyset hadara tavveruha ulaikellezine benev hadihil hadarete kema yahtellul etrak mekaneten mühimmeten beynehum. El etrak müslimune. Evet, tercüme tabi pek sağlıklı değil yani. Pek sağlıklı değil ama işte idare eder yani, düzeltilebilir. Pek bir sağlıklı tercüme değil gerçekten de, doğru yani. Bunu yapmış olduk. Onu görmüş olduk yani. Belki ama şöyle Arapçayı güzel yapamıyor da Arapçadan Türkçe'ye güzel yapabilir belki, bilmiyorum yani. Arapçadan Türkçe'ye güzel yapabilir. Veyahut da Türkçeden İngilizce'ye tabii daha güzel yapar. Çünkü bu İngilizce temelli olduğu için yani. Bir şey daha göstermek istiyorum şimdi. Metine gelelim tekrar. Şurada ne diyor? Çeviriyi kopyala. Burada ne diyor? Düzenleme öner diyor. Bir de şu var işte. Şimdi yıldıza tıkladığımız zaman kaydedilen çeviri için oturum açın diyor. Yani işte bu baktığımız şeyi ne yapacak? Kaydetmiş olacak yani. Bunu kaydedecek. Mesela müşteri kelimesine baktık ya. Buraya tıkladığımız zaman ne yapıyor? Oturum aç diyor. Mesela ben oturum açıyorum mesela. Evet. Ne yaptı mesela? Bunu kaydetti. Ha, burada kayıtlı işte. Peki şuraya tıklarsam evet, kaydedileni nerede görebilirim acaba? Tekrar şuraya tıklıyorum. Türkçe tespit ediliyor. Google çeviri.
Evet, onu bulmak lazım. Şu an tabii bilmiyorum nereden. Tıkladığım zaman tıkladık, onu kaydetmiş oldu. Şurada düzenleme öner diyor. Yani bunun yerine bir ekleme yapabiliriz biz yani. İşte tercümesi yanlışsa mesela oraya biz ekleme yapabiliyoruz yani. Kaydedilenler burada. Buraya tıkladığımız zaman evet bakın müşteri çıktı. Güzel. Türkçesi de çıktı. Tamam. Demek ki kaydedilen burada. Buradan katkıda bulunabiliyormuşuz. Bir de mesela geçmiş var burada. Geçmiş de nedir? Daha önce baktıklarımız. Eğer tabii wow, hepsi var burada. Aa, bunu hiç bilmiyordum ya. Geçmişte baktığımız şeyler ne güzel. Evet, çok güzelmiş. Bunu bilmiyordum. İlk defa gördüm. Evet, kaydedilmeyi daha önce yapmıştım ama demek ki yani baktığımız sözlük kelimelere daha sonradan da bakabiliriz yani. Burada baktığımız kelime. Burada sıralama var. Ada göre sırala diyor. Mesela geçmişe tıklayalım. Burada da sıralama var mı? Yokmuş. Mesela temizleyebiliriz buradan geçmişi. Tamam, çok güzelmiş. Evet, bir sürü kelime bakmışız yani.